Bir yıldır aynı abonedeyim. Bundan kurtulmanın bir çözümü yok mu? Artık YouTube TikTok'a dönmüş. Herkes short atıyor. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım diye çok düşündüm. Meditasyon yaptım. Brawl Stars bitti zaten. Abone gelmiyor. PUBG Mobile o da bitti. Fakat bitmeyen tek bir oyun var. O da Minecraft.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sonunda döndüm. Mühimmat dolabını hatırlarsınız. Eğer Minecraft'ın devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden bu videoya 10.000 like bekliyorum. İlk bölüm olduğu için fazla bir like koymayacağım. Bakalım devam etsin derseniz devam ettiririz. Evet, yanımızda arkadaşlar YouTuber'ların YouTuber'ı Garloş var. Gördüğünüz gibi twerk yapıyor kendisi. Twerk konusunda bir numara.
Oo.
Garloş hoş geldin kardeş.
Merhaba merhaba. Bu arada skinim nasıl? Bak bak bak.
Skin'in o kadar güzel değil ya. Yanımızda arkadaşlar özel olarak bir isim getirttirdik. Türkiye güzeli seçilenleri bilirsiniz, biliyorsunuz arkadaşlar. Türkiye güzeli üçüncüsü seçilen Berra var yanımızda. Lavainka, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar özel olarak getirttirdik.
Ay,
Yani öyle kolay değil. Hele hele bir Türkiye güzelinin Minecraft oynaması pek de görülmüş bir şey değil.
Ya ilkleri yapıyoruz ya.
Aynen öyle, ilkleri yapalım dedik. O yüzden de böyle bir farklılık yapalım dedik. Şimdi başlayalım agam. Aa, hemen başlamışlar. Bu arada Berra ve Garloş'un şerefini sizden böyle bir 15.000 like bekliyorum. Atarsınız bence.
15.000 15.000 atarlar.
bence de atarlar.
Bence atarlar baba. Bayağıdır yoktum. Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar. Kral geri döndü arkadaşlar.
Bu arada Laz Minecraft çekiyormuş.
Tamam. Laz Minecraft çekiyor. Laz yine bizi sattı. Ben Laz'a dedim ki Minecraft başlayalım. Hatta hep birlikte oturduk. Dedik ki Minecraft başlayalım. Laz dedi ki Minecraft izlenmez oğlum. Minecraft başlamayalım dedi. Ondan sonra gitti kendi başladı. Laz en yakın arkadaşını sattı. Buradan da Laz'a kalp gönderiyorum. Yani ne kadar da kalbimi kırsa da ben ona kalp gönderiyorum. Laz, hala seviyorum seni ama bu yaptığın kalbimi kırdı. Beni yine seriye almadın.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Geçenki seride ben vardım. Yani ilk biz başlamıştık. Evet, sizi almamıştık sonradan. Sonradan geldiğiniz için. Bu sefer beni de almadılar arkadaşlar. 2-3 bölüm gittim, ondan sonra beni kapı dışarı ettiler.
Seni dışladılar mı Garloş, yoksa sen mi gitmemezlik yaptın?
Kovuldum ya. Lan beni yok yok, beni dışladılar ya dedi, dışladılar. Herhalde ben oyunda çok iyiyim. Onları hiçbiri beni öldüremiyor. Aga, anladın mı?
Oo Garloş, böyle iddialı konuşma bak, bu bölümde gider seni keserim. Neredesin? Ha, görüyorum, bir dakika Garloş.
Düştüm düştüm.
Sen oyunda en iyi misin lan? Oyunda iyi misin?
Dur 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 bak. Anasının nikahında doğacağım. Dur.
Lan?
Oğlum.
Aa!
Lan canım yok.
Abi oyunda en iyiyim, beni kesemiyorlar falan dedin ya.
Neyse zaten ben şuraya bir tane yatak koymuştum. Burada doğdum. Allah belanı versin. Oğlum bak, ben senden intikam alacağım. Ver üzerimdekileri ver. Bak ver, şerefsizlik yapma.
Tamam tamam. Aynı yerde, ben almadım bu arada.
Git al.
İki seferdir aynısını yapıyor. Bizim bu ikinci kaydımız.
Al bunları al. Bunları atıyorum ben. Bir dakika ben şu camı da açayım. Burası sıcak oldu baya.
İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Abi ben camı açıyordum. Niye beni öldürdün?
Berra beni korursun değil mi?
Korurum tabii ki de.
Berra artık benim yanımda.
Ama içten içe hainlik de yapabilirim.
Oha. Abi bence var ya Çin Seddi örelim. Öyle bir malikane yapalım ki herkes izlediğinde bu ne kardeşim falan desin ya.
Ya zaten onu diyecek bize.
Şu an yapacağımız seri böyle 100 yıl konuşulmalı, anladın mı?
Çünkü biz çekiyoruz.
En iyi Minecraft serisi olmalı. Öyle Laz'larınki gibi cırtlak olmasına gerek yok.
Hadi bu arada buradan gidelim.
Bizimkisi en kral, en baba, en has olmalı. Ya Minecraft'ta da arkadaşlar Laz kadar oynamadığım için şu an yapacaklarım çok fazla sınırsız.
Hadi bakalım.
Çok fazla şey yapabilirim.
Berra neredesin?
Ben de sizi kaybettim. Beni alabilir misiniz? Beni alın.
Daha deminki yerdeyiz. Daha deminki yerdeyiz.
Kızı nasıl kaybederiz Garloş?
Oğlum hep senin işin. Annem sana o yüzden güvenmezdi. Bir şeyleri kaybediyorsun diye. Hep bana güvenirdi.
Annem bana güvenmez miydi?
Güvenmezdi tabii.
Ben bu kaybedilmeyi hak etmedim.
Ne demek güvenmezdi ya?
Yani onu söyleyeyim yani.
Ya kızım bırak sen de işine geldiğine fener çekiyorsun. Hayırdır?
Vallahi çok ayıp ettiniz.
Oğlum o kız Türkiye üçüncüsü. Türkiye üçüncüsü.
Bu arada Berra ciddiyim, neredesin? Ha gördüm seni. Gel gel.
Arkandayım arkandayım.
Böyle çok uzaklara gidelim. Kimsenin bizi bulamayacağı yerlere.
Kimsenin bizi bulamayacağı yerlere gidemeyiz. Ben bir tane şey yaptım.
Ay pardon, pardon Berra.
3 canım var.
Lan kıza nasıl vurursun lan şerefsiz?
3
<laughs> Tamam özür dilerim.
Dur vurma vurma, yataklar yatak yok.
Tamam.
Kim atlıyor? Aha.
Ben dışlandım.
Sen kal orada.
Neyse geliyorum, bekleyin.
Sen kal orada.
Beni bekleyin.
<laughs>
Lan kızı kaçırdı.
Bana vurduğun için küstüm sana.
Kızı kaçırdım.
Lan kızı kaçırdı.
Sen kıza nasıl vurursun kahpe?
Yanlışlıkla vurdum.
Kaçırdım. Yok yok.
Neyse dur geliyorum.
Hadi Berra biz gidelim, o bize yetişemez. Oynamayı bilmiyor. Boş ver boş ver.
Sen hızıma yetişemezsin bebeğim, seni çok üzerim. Bunu bilmiyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Oğlum benden niye kaçıyorsunuz? Kızı niye kaçırıyorsun benden? Garloş çirkinlik suç olsa idam edilirdim biliyorsun değil mi?
Bu arada girseydim yarışmalara net Türkiye birincisi falan çıkardım yani. Değil mi Berra, sen beni gördün.
Ya Berra sen bilirsin bu konuları.
Yakışıklı değil miyim?
Garloş Türkiye üçüncüsü çıkabilir mi ya?
Yani baştan olur mu, sondan mı olur bilmiyorum ama
Oo.
Oha oha oha.
üçüncü mü olur, birinci mi olur bilemiyorum.
Bu demirler benim olacak.
Benden hızlı yapamazsın.
Yaptım.
Lan çık oradan, benim o demirler.
<laughs> Aldım.
Öldürürüm. Ya hacı dur tam vurma vurma vurma.
Hadi lan. Tamam öldürmüyorum.
Ben iki tane taş kazma yaptım. Taş kazması olmayana verebilirim.
Benim taş kazmam var. Sıkıntı yok.
Berra senin.
Benim yok.
Al. Attım bir tane buraya.
Aa ben kömür çağına geçtim.
Yemek lazım bana.
Ne yapıyorsun lan?
Çöplerimi üzerine atıyorum.
Lan sen ne biçim bir adam oldun Garloş?
<laughs> Oğlum alma ya.
Aha et. Dızladım.
Oğlum alma ya.
Kimdi o?
Ne benim oğlum?
Ama çok açım ve ölmek üzereyim.
Tamam ben de çok açım. Tamam sen de bir tane al. Sen de bir tane al. Al onu.
Bir canım var.
Lan kim aldı? Lan oğlum niye alıyorsun?
Açım abi açım.
Lan kız da aç. Kız yiyecekti.
Ha tamam pardon dur kıza da vereyim bekle.
Doymadım. Hala üç tane aç.
Al tamam al bir tane veriyorum sana gel. Şunu al pişirtirsin.
Abi ben de çok açım.
Hatta kömür de vereyim. Bekle sana Özür karşılığında bir şey getirmem lazım. Berra. Kendimi affettireceğim Berra. Garloş sen anlamazsın. Biraz öküzsün, al. Berra özür diliyorum. Şöyle çiçek, sarı çiçek. Sarı asaleti temsil eder. Garloş bilmez.
Affetsem mi bilemedim şimdi.
Lan çiçeğe mi kanacaksın?
<laughs>
Sen Türkiye 3. güzeli.
Daha cümle kuramıyorum pes. <laughs>
En yetkili kişi benim.
Amına kodumun konuşmasını bilmem pezevenk.
Şeyde var ya Garloş bir tane. Bana yetkili birisini bağla. Bana yetkili birisini bağla. Daha konuşmayı beceremiyorum pes. <laughs> Ya abi
Hızlı hızlı hızlı. Bir, bir, bir.
Tamam.
siz niye beni satıyorsunuz?
4, 1.
Lan sen nasıl arkaya geçtin?
Koş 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 koş.
Çıkıp çıktın değil mi?
Evet.
Ya abicim bunlar var ya beni satıyor. Çok kötü hissediyorum arkadaşlar. Yani kalbim kırılıyor.
Sen hep yalnız kaldın bu hayatta. Biraz daha kal, bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu Garloş kimle oynadığının farkında değil. Lazlarla falan oynadığını zannediyor.
Hacı burası güzel.
Kime göre neye göre bro?
Ben şöyle aynen burada inek.
Biz beğendik.
Biz beğendik.
Siz beğendiyseniz okey.
<laughs> Biz olduk.
Tamam.
<laughs>
Abi artık gidelim buralardan. Tamam et kasıldık abi. 6 tane etim oldu. Buradan gidelim yavaştan moruk. Güzel bir yer bulalım.
Tamam şuradan 2-3 tane de et ben alayım. Hepsini siz alın.
Abi bir madene mi girsem ben ya? Şuradan bir madene bir gitsem.
Bence hep birlikte inelim madene de. Çünkü
Tamam gelin benim peşimden. Birazcık demir memir bulalım. Oo burada çok güzel bir yer var Garloş.
chest. Gel gel Berra takip et.
Ya gençler şuradayım ha.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Baksana burada çok güzel bir yer var.
Ha bu yeraltı güzellikleri, madenleri, zenginlikleri işte.
Ha bakayım neymiş bu? Parlayan meyveler.
Tropikal balıklar falan var. Aynen bunlar iksir yapımında kullanılıyor genellikle.
Aa. Tamam abi burayı ben buldum. Git başka yerde bul.
Hayır aynı bloğun demirini toplamayalım onu demeye çalışıyorum. Daha deminki gibi. Çaldın ya benim demirlerimi.
Tamam oğlum senin demirlerini çalmış olabilirim ama bu senin bundan sonra demirlerini çalacak anlamına gelmiyor bu. Ben 13 tane demir topladım baba.
Oha 13 tane demir ne ara topladın?
Oo.
Ben 12 tane topladım bu arada.
Oğlum iskeletor var lan. İskeletor. Kardeş ölüyorum. Oğlum çok fazla zenginim. Oğlum bu ne lan? Aa yayım oldu.
Geleyim mi? Öldürüyorlar mı seni?
Tamam sıkıntı yok.
Aa, ben bir fener yapmam lazım kendime.
Abi ben çok fena kasıldım. Fena kasıldım.
Hacı sen zaten kasıntı bir adamsın. Bunu biliyoruz.
Ya Garloş bak kızın yanında burada şekil yapıyorsun. Seni bozmak istemiyorum.
Hacı egonu bir kenara bırak da öyle konuşalım ya.
Ben konuşmuyorum zaten. Sen laf sokmaya çalışıyorsun. Bir kız gördün elin kolun ayrı oynamaya başladı. Tamam. Kız Türkiye üçüncüsü olabilir güzellikte. Ama her şey güzellik değil. Türkiye üçüncüsü güzelliğini gördün hemen elin kolun ayrı oynamaya başladı Garloş.
Oo Warden'ın mağarasını buldum lan.
Abi ben 21 tane demir topladım, çıkmak istiyorum. Buradan nereden çıkıyoruz Garloş?
Berra sen ne yaptın?
Ben demir topluyorum valla.
Abi ölüyorum.
Sana vermek için.
Bana vermek için mi?
Evet.
Niye Garloş'a veriyorsun Berra? Ben şerefsiz miyim?
Hediye. Herkes
Ay.
Ay.
hak ettiği değeri veriyorum.
Garloş yerleşeceğimiz yeri bulalım. İmparatorluğumu oraya kuracağım. Seni de karım yapacağım. <laughs> Pardon.
Ya
<laughs> Kasa geldim Garloş.
kendini gösterdi gizli gay.
<laughs>
Aha vallahi öyle. Uzak dur lan benden.
Oğlum ne alakası var ya? Ne gizli geyiği.
Berra vallahi bak arkamdan geliyor. Lan çık arkamdan ha.
Ya sen çık oğlum önümden.
O adam 3 fırına da koymuş. Şimdi hangisine kırın?
3 fırına da koymuş. Oğlum ben de bir taş kazıyım da.
Fırın yapabilen varsa Fırın, ben de bir tane fırın için taş kazayım.
Ben taş kazayım abi. Arkadaşlar ilk bölümden biraz karmaşık oldu biliyorum, farkındayım. Ama ikinci bölümde toparlı olacağız, merak etmeyin. Yavaş yavaş gelişeceğiz, sindire sindire. İki tane fırın yapıyorum.
Ben de bir tane yaptım. Ben de şeylerimi pişireyim. 37 tane var.
37 tane demir mi yaptın?
Evet.
Abi ben demirlerimi direkt alıyorum.
Alıcı.
Çok iyi. Şuraya da şöyle kuruluyorum baba.
Lan buraya mı kuruluyorsun?
Yok buraya kurulmuyorum da böyle bir demir kazma yaptım. Senin gibi Garloş.
Demirim değil mi ben? Eyvallah YBJ, sağ ol.
Yo yo, kazma anlamında dedim moruk.
Aa, geçti o iş.
Tamam sen demir ol, ben de titanyum.
Hadi titanyumu herkes kullanamıyor.
Aynen işte herkes kullanamıyor moruk, sadece yönetebilenler kullanıyor. Yani benim gibiler. Güzel, tamam, ben böyle bayağı bir seti kastım.
Ben ilk önce bir demir kazmayla demir balta bir yapayım hacı.
Berra sen ne yaptın? Oha demir zırhı geçmiş.
Ben neredeyse evet setimi çektim.
Oo.
Oğlum kız bizi öldürür lan şu an istese.
Vallahi öldürür de bence sana bir düşmanlığı var. Seni öldürür, beni öldürmez.
Moruk bana niye düşmanlığı olsun Allah'ını seversen. Berra var mı aramızda öyle bir şey?
Sen kızın gönlünü alamadın, gönlünü.
Berra var mı öyle bir şey aramızda? Bak gözlerime bak Berra. Lütfen bana yalan söyleme. Var mı?
Yani ufaktan belki olabilir.
Tamam affettireceğim ama sıkıntı yapma.
<laughs>
Yani ben varken Garloş'a çok itimat etme. Çünkü Garloş yalancı bir adam. Benim hakkımda kötü şeyler söyleyebilir sana. Sakın inanma ona. Kıza beni nasıl tanıttın lan? Şerefsiz diye mi tanıttın?
Hacı sen direkt kahpelikle başladın. Biz her şeyin doğrusunu söyleriz.
Ben bir de kafama hemen bir kask yapıyorum. Tamam ben de böyle iyiyim. O zaman ne yapalım? İlk bölümü burada bitirelim mi?
Sapık herif. İlk bölümü burada mı bitirelim?
Evet, ikinci bölümde de yerleşim yerini bulup ev yaparız.
Yavaştan da akşam oluyor. Ben yattım. Yatağı olan yatsın yoksa çıkın.
Ben çıkıyorum. Bence ilk bölüm burada bitsin. Bayağı bir lootlandık. İkinci bölümde de yerleşim yerini bulup ev yapalım. Aynen burada kalalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.